Sosyal Yardım ve Kültür Vakfı her yıl olduğu gibi bu yılda çeşitli yarışmalar ve turnuvalarda ödül kazanmış engelli sporcuları destek ve teşvik etmek üzere hediye vermek, çeşitli sivil toplum kuruluşu temsilcileriyle işbirliği ve yıllık değerlendirme yapmak amacıyla yemekli toplantı düzenledi. Belediye sosyal tesislerinde gerçekleştirilen toplantıya İl Jandarma Komutanı Kıdemli Albay Murat Kırbaç, eşi Yıldız Kandemir Kırbaç, Dumlupınar Kaymakamı Buğra Karadağ, Altıntaş Belediye Başkanı Arif Teke, sivil toplum kuruluşu temsilcileri ve başarılı engelli sporcular katıldı. Programın açılış konuşmasını Sosyal Yardım ve Kültür Vakfı Başkanı İhsan Tunçoğlu yaptı.
Vakfımızın her yıl yaptığı geleneksel etkinliklerden birisinde daha sizlerin onurlandırmasıyla başlamış oluyoruz. Vakfımız 30 küsur yıl önce kuruldu. Aramızda yönetim kurulu üyelerimiz var. Hep birlikte Bayanlar Kurulu üyelerimiz var. Sağ olsunlar. Bu çevrede, bu bölgede en aktif vakıf olarak seçildik. Bunun da gururu içindeyiz. Bu başarıyı da burada gördüğünüz tüm vakıf üyeleri hep birlikte sağladık. 12 ay aktif çalışıyor ve çok geniş tabanlı bir vakıf, çok geniş hedef kitlesi olan bir vakıf.
Programda konuşan Türkiye Sakatlar Derneği Kütahya Şube Başkanı Hatice Yakar, verdiği desteklerden dolayı Vakıf Başkanı İhsan Tunçoğlu'na teşekkür etti.
Biz kurulduğumuz günden beri maddi ve manevi İhsan ağabeyimiz ve Bayanlar Kurulumuz hep yanımızda oldu. Neler yaptık? Engelli arkadaşlarımıza tekerlekli sandalye aldık, akülü araba aldık, okuyan çocuklarımıza destekler verdik ve 20 yıldır her türlü desteği aldık. Bazen derler ya, hani Ankara'da dayım mı var? Benim Kütahya'da İhsan abim var. Her günüm yanımdadır. Mutlu olsam da giderim, üzüntülü olsam da giderim, ihtiyacım olduğunda da. Çünkü hiç geri dönmeyeceğimi bilirim. Hepinizden Allah razı olsun. Emeği geçenlere çok teşekkür ederim. Kısacık bir şey söylemek istiyorum. Sadece bu hafta alınan iki çocuğumuza tekerlek sandalye, bir de bayan arkadaşımıza akülü araba alındı. Ve şunu söylemek istiyorum. 80 kilo her gün sırtımızda taşınmaz. Ama bir araba aldığımızda her gün 80 kiloyu sırtımızda taşıyorum. Allah hayırlarınızı kabul etsin. Çok teşekkür ediyorum.
Etkinlikte derece almış engelli sporculara katılımcılar tarafından ödülleri takdim edildi.
Senin sporcu değil mi?